Gençler merhaba.
Merhaba hocam.
sekiz A sınıfı ikinci ünite ve konu tekrarımız aynı zamanda yarışma amaçlı buradayız. Ee, geçen ay sekiz E sınıfıyla yarışmıştınız. sekiz E de kendi içerisinde yarışacak ve ben şöyle bir karar aldım. Bu yarışmanın birincisiyle sekiz E'nin birincisini kendi içinde yarıştıracağım. Ona göre sınıfınızda temsil edeceksiniz. Yarışmada böyle bir misyonunuz da var. Başlayalım mı? Kadir ve Kerem'le başlıyoruz. Kadir ve Kerem'in ilk sorusu geliyor. Elenen yerine oturur. Eleyen doğal seçilim sonucu yarışmaya devam eder. Evet, başlıyoruz. D N A üzerinde bulunan canlılık özellikleriyle ilgili görevleri yerine getiren yapıdır.
Gen.
Gen, Kerem. Devam ediyoruz. Sait ve Yekta. Bir bireyin aynı karakter için taşıdığı gen çiftidir.
Alelgen.
Alel gen, Sait tebrikler. Devam ediyoruz. Arda ve Beyza. <laughs> D N A'yı meydana getiren yapı birimi.
Nükleotit.
Arda'dan çıktı ilk önce Beyza'cığım. Evet. Umut ve Aysima. <laughs> Aysima'dan dolayı kura çektik <laughs> yarışmaya başlarken. <laughs> Hücre çekirdeğinde bulunan, hücre bölünmesinden önce görülen
D N A.
D N A.
ve canlılık olaylarıyla ilgili bilgileri bulunduran yapıdır.
Eşlenme. D N A.
Hücre çekirde, hücre çekirdeğinde bulunan, hücre bölünmesinden önce görülebilen canlılık olaylarıyla ilgili bilgileri bulunduran yapıdır.
Çekirdek.
Peki ipucu, insanlarda kırk altı tane.
Kromozom.
Kromozom.
Kromozom, Umut bildi. Devam ediyoruz. Ee, heyecan var mı?
Ben de çok var.
Çok mu Bedriye? Tamam Furkan. Var mı sende de? Peki devam ediyoruz. İnsanın yirmi birinci kromozom çiftinde fazladan bir kromozom bulunması sonucu oluşan genetik bozukluktur.
Down sendromu.
Down sendromu. Geliyor sorumuz. Resesif gene eş anlamlı olarak bir kavramla anlatabilir misiniz? Resesif gen eş anlamlısı.
Yok, benim aklıma gelmedi.
Sen de Mehmet? Peki yeni sorumuz geliyor. Guanin nükleotitin karşısına gelen nükleotitin adı sitozin. Elif. Geliyor sorumuz Sait ve Kerem. İnsan hücresinde D N A'nın bulunduğu yapı.
Sitoplazma.
Kromozom.
D N A'nın bulunduğu yapı insan hücresi.
Çekirdek.
Çekirdek. Sait bildi.
Umut ve Arda. Klonlanan canlıdan alınan hücre çeşididir.
Vücut hücresi.
Vücut hücresi, Umut bildi. Umut iyi gidiyor. Peki Furkan ve Elif. Al yuvarlardaki oksijen taşıyıcı protein olan hemoglobinin anormalliği sonucu oluşan vücut hücresi üzerinde çekinik genle kalıtılan bir genetik hastalıktır. Orak hücreli anemi. Furkan biraz daha yüksek sesle. Evet, Sait ve Umut. İkinizin galibi final oynar. Başlıyoruz. İki melez dölün çaprazlanması sonucu ortaya çıkan saf çekinik döl oranı yüzde yirmi beş Sait.
Yüzde yirmi beş.
Evet gençler, beş olan kazanır. Sait ve Furkan. Geliyor sorunuz. Hücre bölünmesinden önce kendini eşleyerek miktarını iki katına çıkaran yapı D N A.
Azıcık yavaş.
<laughs> Sait biraz daha hızlı olacağım. Geliyor. Türkiye'de ilk klonlanan canlı
E, oyalı.
Oyalı, oyalı.
ilk klonlanan canlı türü koyun.
Koyun. Oyalı.
<laughs> Evet, ismi Oyalı ama soru şansa kalmış. iki sıfır. Canlının belirli bir çevrede
Modifikasyon.
Modifikasyon.
<laughs>
Mutasyon, adaptasyon.
yaşam olmaz öyle ama. Hepsini <laughs> Geliyor soru.
Ya tamam hocam.
Soruyu tamamlayınca çıkalım. Canlının belirli bir çevrede yaşama ve üreme yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler adaptasyondur.
Adaptasyon.
iki bir oldu. Geliyor bir başka sorumuz. Genin işleyişinde meydana gelen
Modifikasyon.
Modifikasyon.
modifikasyon, ilk önce Furkan söyledi, üç bir oldu. Bir diğer sorumuz. Bir canlıdaki genlerin dışa vurmuş hali.
E, fenotip.
Fenotip üç iki. Gayet güzel gidiyor. Çok güzel. Çift zincirli sarmal yap.
D N A.
D N A dört iki. Sait, bunu bilmen gerekiyor. beşte bitiyor. İnsanlar tarafından daha verimli,
E, genetiği değiştirmiş organizma.
Geleneksel ıslah.
bir bitireyim. İkisi de değil. Tamam. İnsanlar tarafından daha verimli bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesidir.
Yapay seçilim.
Yapay seçilim aynı zamanda bunun genelidir zaten. Ama bu bahsettiğimiz şey nedir?
Genetik ıslah.
Genetik ıslah değil, ıslah. Genetik ıslahta melezleme vardır. Tamam, çiftleştirme, çaprazlama vardır. Ama burada ıslah, yaptığın her şey bir ıslahtır. Tamam. Devam ediyoruz.
Puan kimseye gitmedim hocam.
Yok, gitmedi puan. Yeni sorumuz. Canlıların doğadaki yaşam şartlarına adaptasyon gösterenlerin hayatta kalma.
Adap. Yapay doğal seçilim.
Doğal seçilim. İlk önce Furkan söyledi. Furkan'ı alkışlıyoruz. Tebrikler Furkan.